Kesirli sayılarda adım adım işlemler. Bu kavramı çalışalım beraber. Böyle yavaş yavaş sorular çeşitlenecek, tamam mı? Şöyle ki burası pay ve paydayı üç ile çarpıyorum. altı artı bir bölü üçten yedi bölü üç. Burada pay ve paydayı dört ile çarpıyorum. on iki eksi bir bölü dörtten on bir bölü dört. Burada pay ve paydayı beş ile çarpıyorum. on yedi bölü beş. Bakalım bu sorulara da. Mesela bu soruda burası dokuz bölü iki bölü üç bölü dört. Şimdi burada pay ve paydayı neyle çarpacağım? Bakın burayı dört ile çarpacağım. Burayı dört ile. Neden şu dört ile sadeleşsin diye. Şimdi ikiye böl bir, ikiye böl iki. iki kere dokuz on sekiz bölü üç. O da altı mesela. Şimdi burada pay ve paydayı neyle çarpacağım? Onu düşünelim. Tabii ki üç ile çarpacağım. Bunu nereden biliyorum? Şu kısa çizginin altındaki yerlere bakıyorum. Mesela bu soruyu değiştirelim. Burayı altı yapalım mesela. Hop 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 hop. altı. Ha tamam. Şimdi bu soruda bunu dağıtırsam üç kere iki altı. üç kere bir bölü üç bir. üç kere iki altı. üç kere bir bölü üç bir. Ama bura artı tabii ki. beş bölü yedi cevap. Tamam. Bu soruda pay ve paydayı neyle çarpacağım? Bakın altı ile çarpacağım. Biliyorsunuz bir kesim pay ve paydasını istediğim sayıyla çarpabilirim. Sıfır hariç bak. Bir şey değişmiyordu, hatırla. Şu altılar gider dört. altı kere beş otuz. Şimdi bunu ikiye böl. dördü ikiye böl iki. otuz ikiye böl on beş. Soru bitti. Böyle yapalım. Hmm. Burada biz biraz soru yazıp yazıp çözelim. Bakın iki bölü beş bölü üç eksi iki bölü beş bölü üç. Bu soru yapacağız. Akabinde bunun akabinde üç bölü dört bölü beş artı iki bölü üç. Bu soruya bakacağız. Şimdi ne yapalım burada? Şimdi burada kısa bir çizgi var. Burayı beş ile, burayı da beş ile çarpacağız. Yani bu ana kesrin üstünü ve altını aynı sayıyla çarpıyorum. Burada da ana kesir belli. Bu eşittir ana kesir. Bu hizası ana kesir. Burada burayı üç ile çarpacağım. Tabii ki burayı da üç ile çarpacağım. O zaman şu beşler gider. iki bölü on beş artı altı bölü beş olur.
Şimdi bu on beşi beşe böl üç. Ben burayı üç ile burayı üç ile genişleteceğim. iki artı on sekiz bölü on beşten yirmi bölü on beş. beşe böl üç, beşe böl dört. Bu kadar. Şimdi öbür soruya geçelim gençler. Burada pay ve paydayı neyle çarpacağım? dört ile. Doğru. O zaman bu dörtler gidecek. üç bölü yirmi artı iki bölü üç. Şimdi ben burayı yirmi ile burayı üç ile genişleteceğim. dokuz artı kırk bölü altmış. O da kırk dokuz bölü altmış olur. Anlaştık. Şöyle bir tık daha değiştirelim. Birazcık daha böyle ekleme yapalım. Mesela sıfır tam yüzde bir ile sıfır virgül iki artı iki bölü beş ile sıfır nokta bir mesela. Böyle bir soru düşünelim. Biz burada ne yaparız? Pay ve paydayı yüzde çarpabiliriz. Biliyorsunuz ondalıklı sayıların sonuna istediğim kadar sıfır atabiliyordum. Şimdi burayı onla çarpacağım. Burayı onla çarpacağım. Hani bakın neden beş ile çarpmadığımı anlamaya çalışın. O halde burası bir bölü yirmi yapar. Burası da dört bölü bir yapar. Ben burayı yirmi ile burayı yirmi ile çarparsam yirmi kere dört seksen. Bir daha seksen bir bölü yirmidir. Böyle yapabilirim. Yani bizim buradaki temel mantalitemiz pay ve paydayı istediğimiz sayıyla çarpabiliyoruz yani. Öyle düşünün. Şimdi bu soruya bakalım. Burada tabii ki pay ve paydayı beş ile çarpabiliriz bakın. Ama burada da üç var. O zaman ben pay ve paydayı üç kere beş ile çarpıyorum. Bak şimdi. Şimdi üç kere beş ile çarpınca bu üçler gider. beş kalır. beş kere iki on. on beş kere bir on beş. Eksi beşler gider. üç kalır. O zaman on bölü on iki olur. Buradan ikiye böl beş, ikiye böl altı olur. Soru bitti. Şimdi bir iki sorumuz daha var. O iki soruyu da çözelim bir an evvel. Bayağı seveceğinize inanıyorum bakın. Mesela bir artı bir bölü bir eksi bir bölü üç. iki eksi bir bölü bir artı bir bölü beş. Bu iki soruya bakalım şimdi. Şimdi şunu düşünün. Burası neye eşit?
Tabii ki iki bölü üç eşit. O zaman şimdi ne yaparım? Buranın pay ve paydasını üç ile çarparım. bir artı üç bölü iki. Bu da payda işlemesi yaparsam beş bölü iki olur. Bu da aynı. Hani bu soruyu size bırakıyorum. İki soru dedik ama ben şimdi dayanamıyorum. Bir şey daha göstereceğim. bir, iki eksi iki bölü üç bölü beş eksi iki bölü beş bölü dört. Şimdi gençler, buranın pay ve paydasını üç ile çarpacağım. Buranın pay ve paydasını dört ile çarpacağım. Şimdi üçü dağıtınca üç kere iki altı. üç kere iki bölü üç iki. Burası on beş. Eksi sekiz bölü beş. Şimdi burada yandan devam edelim. dört bölü on beş eksi sekiz bölü beş. Ben tabii ki burayı üç ile burayı üç ile çarparım. O zaman dört eksi yirmi dört bölü on beş eksi yirmi bölü on beş, beşe bölü eksi dört, beşe bölü üç, eksi dört bölü üç. Dersime katıldığınız için teşekkür ederim. Allah'a ısmarladık. Hayırlı akşamlar.